Hava oldukça soğuk ancak Ender abimiz bizi ısıttı. Yüreklerimizi ısıttı sağ olsun. Hem yüzüncü yıl Parla Marşı'yla yüreklerimizi ısıttı.
Ben de zamanında sizin yaşınızdaydım. Böyle eğitim, öğretim hayatıma başlamıştım büyük bir heyecanla. Ee, öğretmenimin, öğretmenlerimin hepsi e, sever ama notlarım pek iyi değildi. Ya mükemmel bir duygu. Yani Eskişehir'le de ilgili hep ben e, askerliğimi de Bilecik Söğüt'te yapmıştım. E, izne de buraya gelmiştim. E, sıklıkla konserlere geliyorum. Ama e, tabii ki de ilk, Eskişehir'de ilk defa bir okul ziyaretinde bulunuyorum. E, bugün anlam ve önemi de çok e, değerli. E, biliyorsunuz Parla Marşı e, E B A tarafından Eğitim Bilişim Ağı'na e, kabul edildi. Dolayısıyla burada hani sizin aracılığınızla Milli Eğitim Bakanlığı'na da e, çalışanlarına da teşekkür ediyorum. Onu kutlamak için buraya geldik. Özel bir okul burası, Cumhuriyet İlkokulu. E, tarihi e, bir asırı devirmiş bir okul, savaş görmüş bir okul ve dolayısıyla Kurtuluş cephesinde bir sığınak olarak e, kullanılmış bir okul. E, hem anlam ve önemi de çok e, özeldi. E, ben de zaten Parla'nın e, hayalini de onların yaşındayken kurmuştum. Yani böyle biz de okulda e, Muammer Sun'un marşları olsun, e, birçok marşımızı söylüyorduk. E, bu Parla'nın e, hayalini de e, aslına bakarsanız e, okullarda onların yaşında kurduğum için şu anda tekrardan geri dönmek, bu şekilde geri dönmek, yaptığım işle, sanatımla geri dönmek tabii ki de hani e, yaşadığım gurur tarif edilemez herhalde, mutluluk. Özellikle merhabalar, çocukların heyecanı çok e, güzel. Yani yapmış olduğum, kendi yapmış olduğum müzikle e, bu çocukların heyecanına bu kadar dahil olamazdım. İşte marş e, yapma fikri bu yüzden küçükken de beni etkilemişti. E, yediden yetmişe herkesi bir arada e, mutlu mesut, e, tekrardan özgürlük, e, çığlıkları eşliğinde görebildiğimiz özel anlardan biriydi. E, dolayısıyla e, hem öğretmenlerime buradan çok teşekkür ediyorum. E, öğrencilere çok güzel marşı ezberlettiler. E, her milli günde kutluyoruz bunu. Hem dediğim gibi hani Türkiye'de e, bu marşı kalbimde yer etmiş, e, meydanlara çıkmış, tüm milli bayramlarda e, kutlayan, söyleyen herkese yürekten teşekkür ediyorum tekrardan. Ben aslında sanatçı eseriyle konuşur diyeyim buna. Hani ben zaten e, e, Şu anda yapmış olduğum rap müzikte, şarkılarımda bir bakıma onları hep yeriyorum. E, dolayısıyla e, aslına bakarsanız e, biz kendi müziğimizin içerisinde e, biraz aşırıya kaçmış olan, e, çok klişe sözleri olan, e, artık hani çok özenti, kendine özgü bir müziği olmayan herkesi eleştiriyoruz. Dolayısıyla bunu biz kendi aramızda aslında bir standarda oturtmaya çalışıyoruz. Hani hip hop kültürünün içinde bu da var çünkü. E, ben yani sanatçı olarak eserimle konuşmayı tercih ediyorum. O yüzden böyle çok hani hem magazin olsun hem kanallarda pek fazla e, arkadaşlarımı eleştirmek istemiyorum bunun üzerinden.
Telefona bakın.
Dolayısıyla hani e, bütün öğrenciler adına
Uğur getirsin Defne sana.
Öyle mi?
Evet.
Süper.